Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Bugün 8 Haziran 2025 günlerden pazar, bayramın 3. günündeyiz. Kurban Bayramı'nın ve Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Kocaeli Gebze ilçesi Darıca beldesi Balyanoz Koyu burası, tekrar söylüyorum. Parkın bir diğer tarafından. Bakın burası özellikle daha önce canlı yayın yaptım ama bu kısmını özellikle çekeyim dedim. Burada çünkü bambaşka bir ortam var. Çocuk parkı var. 10 adet buraya şey koymuşlar, çardak koymuşlar. İsterseniz orada oturabiliyorsunuz ama günün erken saatinde gelip kapıyorlarmış orayı. Pek bir yer bulmak mümkün olmadığı söyleniyor. Böyle kaygan zemin yazdıkları bir alan var. Bu çimenlerden iniyorlar. Denize burada da giriyorlar. Oraya da masa sandalye koymuşlar. Bakın şöyle. Hoppa, kaymayacak bir şekilde. Bakın çardakları da şöyle göstereyim size. Şöyle çardakların olduğu alan. Şu çardaklardan 8-10 tane var ama maalesef bir tanesi bile boş değil. Hepsini kapmışlar. Sabahın erken saatinde gelip kapıyorlarmış. Bir çocuk parkı da burada var. Evet, onu da şöyle göstermiş oluyorum. Burası Balyanoz Koyu Parkı'nın bir diğer ucu. Buraya da çekmek istedim. Burayı da görün istedim. Burada park olarak çardaklar var. İşte oturmak için işte masa koymuşlar. Çardak masa 8-10 tane. Çocuk parkı var. Biraz daha küçük bir meydansı bir yer burası. Buranın halkın en çok ilgi gösterdiği yer burası diyebilirim. Tenis kortu var az ileride. İşte kuytu alanları falan var. Daha çok böyle gençler hani orayı kullanıyorlar. Yanına attıkları kızları götürüyorlar oraya. <laughs> Onları da gördük. <laughs> Gördüğünüz gibi çeşme de var burada. Elinizi yıkamak isterseniz çeşme de yine burada da mevcut. Şöyle gördüğünüz üzere bir yer. Buraya böyle bu şekilde yaptığım bu çekimde de Balyanoz Koyu'nun hemen hemen çekilebilecek her yerini sizlere çekip bir şekilde anlatmış olduk. Şöyle görülüyordur herhalde, tahmin ediyorum. Ben tabii güneş yansımasından kaynaklı pek bir şey anlayamasam da kamera herhalde gösteriyordur. Bakın şu karşı buruna kadar devam ediyor yürüyüş yolundan. Ama oralarda bir şey yok. Ben zaten şu kısma kadar çektim bakın. Şuraya alanı aldım. Çekmediğim sadece şu yürüyüş yolunun şu buruna giden yer, orası da sıradan. Daha önce ilk çektiğim, canlı yayın yaptığım yerdekiyle bir fark olmadığını öğrendiğim için bir ihtiyaç duymadım. Bir hareketli diğer güzel tarafı da burası işte bu. Çardakların olduğu, çocuk parkının olduğu, insanların buraya da rağbet gösterdiği şurayı gösterebiliriz. Evet, burayı da aldıktan sonra Doğru Adam Erdem olarak ne diyoruz? Kocaeli Gebze Darıca ilçesi Balyanoz Koyu Parkı'ndan hepinize saygılar, sevgiler, görüşmek üzere.